Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Roblox Brookhaven oynuyoruz ve 100 aboneye özel dizi çekiyoruz arkadaşlar. 100 aboneye özel söz vermiştim ve bugün çekeceğiz, değil mi Kıvanç?
Evet.
Evet. Arkadaşlar birkaç bölümde Kıvanç olamayacak ama sonraki bölümlerde olacak arkadaşlar. Sadece sesini duyabileceksiniz. Şimdi o zaman hemen eve gireyim. Ay ya ben şuraları düzenlemiştim değil mi? Tamam, sadece dolabım kalmıştı. Ay oturayım. Dırıdıt dırıt dıt. Telefonum çalıyor. Alo?
Alo.
Baba ne diyeceğim? Cevap da vermiyor ya. Neyse kapatayım ya.
Önemli bir şey diyeceğim.
Ay ne diyeceğim baba?
Bak. Sen de kardeşin olanı.
Ne? Benim bir kardeşim mi var?
Evet.
Ya baba şaka yapıyorsun değil mi ya? Bugün 1 Nisan.
Şaka yapmıyorsun.
Ay baba ya şaka yapıyorsun. Bay bay. Hı. Kesin şaka yapıyor. Ay biraz elma yiyeyim. Aa, ben odamı toparlayamamıştım. Bir odama bakayım ya. Babam da garip garip <laughs> şapalar diyorum, şakalar yapıyor. <laughs> Kardeşim varmış.
Ne yapıyorsun?
Ay.
Baba değil.
Ay. Şu dolabımı temizleyeyim. Şöyle, ay ne kadar dağıtmış. Bir dakika. Şurada bir fotoğraf mı var? Neyse sonra bakarım. Şöyle kırmızı hisleri buraya, yeşili buraya, siyah buraya. Başka lacivert, siyah ve turkuaz. Tamam. Şuradaki fotoğrafı alayım bakayım. Allah Allah, ben varım, babam var, annem ve yanında bir çocuk var. O çocuk kim? Allah Allah. Bir dakika, babam bugün bana kardeşim olduğunu söylemişti. Benim kardeşim olabilir mi? Ya da varsa babam neden bunu söylemedi? Ah, biraz düşünmem lazım bunu. Ay, şunu koyayım ya. Moralim bozuldu şu an ya. Gerçekten bir kardeşim mi var? Ya da babam bunu neden söylemedi? Benden neden gizledi bu kadar yıl? Devamı 2. bölümde.